Mehmet Topuz, profesyonel futbol hayatına başladığı Kayseri'de Hikmet Karaman'ın ona şans vermesiyle birlikte kariyerindeki ilk sıçramayı gerçekleştirmişti. iki bin dörtte orta saha hattının sağında vazgeçilmez bir isim olduğu Kayserispor'la bir yıl sonra ligi beşinci bitirip Intertoto Kupası'na ve ardından UEFA elemelerine gitmeye hak kazandılar. Yıllar ilerledi, Hikmet Karaman'ın ardından takıma imzasını bırakan Ertuğrul Sağlam'la da yollar ayrıldı. Ancak kaptanlığa terfi eden Mehmet Topuz, şehirden henüz ayrılmamıştı. Yozgatlı oyuncunun lige damga vurduğu iki sezonun ardından iki bin dokuz yaz transfer sezonu kaos dolu günleri beraberinde getirmişti. Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin uzun süren çekişmelerinin ardından Topuz, akıllarda yer eden fotoğraftan da hatırlanacağı üzere Aziz Yıldırım'ın Range Rover'ıyla kendini sarı lacivertlilere bağlayan imzayı attı. Aykut Kocaman yönetiminde geçen ilk yıllarında forma şansı bulsa da zamanla formdan düştü. İsmail Kartal döneminde yedekten katkı verirken takımın başına Vitor Pereira'nın geçmesi kariyerinde sonun başlangıcı oldu. Söylediğine göre Pereira, Türk futbolcuları dışlayan ve yabancı futbolculara farklı davranan bir teknik adamdı. Fenerbahçe serüveninin ve kariyerinin bitişini iki bin yirmide verdiği bir röportajda şöyle anlattı. iki bin on altının Mayıs ayında Samandıra'da idmandaydık. Bruno Alves antrenmanda genç oyuncumuz Uygar Mert Zeybek'e kasıtlı bir şekilde sert girince bilek bağları koptu. Ben de kendimi tutamadım ve Alves'e tekme tokat daldım. Bu olaydan sonra kulüple tüm bağlarım koptu. Sezon sonunda zaten sözleşmem bitti ve uzatmayı teklif ettim.